TÜRKSOY Genel Sekreteri Sultan Raev Türkmenistan'da. Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov, Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Genel Sekreteri Sultan Raev'i kabul etti.
TÜRKSOY Genel Sekreteri Sultan Raev'in Türkmenistan ziyareti çerçevesinde gerçekleşen görüşmede TÜRKSOY'un Türk dünyasındaki birleştirici rolüne vurgu yapıldı. Konseyin bu yıl aldığı kararlardan duyulan memnuniyet dile getirildi. Görüşmede Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov, TÜRKSOY'un ortak tarihi, manevi ve kültürel değerleri misyon edinerek ülkeler arasında dostluğu ve olumlu işbirliğini güçlendirdiğini söyledi. TÜRKSOY Daimi Konseyi'ne de teşekkür eden Türkmen lider, büyük şairin 300. doğum yıl dönümü onuruna 2024 yılını Mahtumgulu Firaki yılı ilan ettiğini ve konseyin Türkmenistan'ın Anev kentini de 2024 yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan ettiğini aktardı. TÜRKSOY'la Türkmenistan arasında sürdürülen çok yönlü işbirliğinin geliştirilmesinden duyulan memnuniyet dile getirildi. Türk halklarının zengin kültürel mirasının dünyadaki tanıtımına katkı sağlandığı ifade edildi.